Eve tamamen taşındıktan ve her şeyi bir düzene, bir rutine oturtturduktan sonra bir ev turu videosu çekmeye karar verdim ve bunun için çok heyecanlıydım. O esnalarda YouTube'daki ev turu videolarına bakmaya karar verdim ve gördüğüm manzara beni biraz şaşırttı. Aslında o anki hissiyatımı hangi kelimeyle ifade etmek doğru olur, hangi kelimeyle ifade edebilirim pek bilmiyorum. Şöyle açıklayayım en iyisi. Arama sonuçlarındaki videoların hiçbirini izlemedim. 3-5 tanesinin kapak fotoğrafına bakmak benim için yeterli oldu. Gördüklerim maddi açıdan ortalama bir durumda olan öğrencilerin tutabileceği evler değillerdi. Bu olaydan sonra ev turu videosu konusunda kararsız kaldım. Hatta çekmemeye meyilli bir hale geldim. Bir akşam erkek arkadaşıma bu durumu anlattım. Fakat o olaya bambaşka bir açıdan baktı. Sence her öğrenci öyle evler tutabilecek maddi imkana sahip mi diye sordu. Sorusu ve sohbetimizin devamı düşüncelerimi tamamen değiştirdi. Erkek arkadaşım da üniversite döneminde ev tutmuştu ve tuttuğu ev benim şu an yaşadığım eve çok benzer bir evdi. Öğrenci evinde kalan tanıdığım diğer insanların evleri de benim şu an kaldığım eve benzer evlerdi. Nihayetinde bunları düşündükten sonra ev turu videosu benim için daha da çekilmesi gereken bir video oldu ve çekmek için daha da sabırsız bir hale geldim. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda ev turu videosunu çekebiliyorum ve bunun için gerçekten çok mutluyum. Geçtiğimiz cumartesi yüklemeye karar vermiştim ve bunun için çok heyecanlıydım, çok mutluydum, çok enerjiktim. Sonra fark ettim ki sınav konularım yetişmiyor. Bu sebepten dolayı video çekimini ertelemek zorunda kaldım. Ertesi gün gün boyu elektrik kesikti ve telefonumun şarjı olmadığı için çekemedim. Sonrasında beklemediğim başka başka işler çıktı ve video çekimi sürekli ertelendi. Umarım bu videoyu sonunda çekip yükleyebilirim. Eminim ki videoyu yükledikten sonra mutluluğum dünyanın sınırlarını aşacak ve büyük ihtimalle o an evrendeki en mutlu insan <laughs> ben olacağım. Sizi daha fazla bekletmeyeyim ve ev turu videomuza, öğrenci evi turumuza, 1+1 öğrenci evi turumuza başlayalım. Evin giriş kapısı şu şekilde. Maalesef çok estetik değil <laughs> ama olduğu kadar. Giriş kapısının yanında banyo ve tuvalet kapısı var. Daha doğrusu <laughs> banyo ve tuvalet var. Şu gördüğünüz askılı gibi olan şey de geldiğim zaman bir perde vardı ve çok kötü ve saçmaydı. <laughs> O yüzden onu oradan kaldırdım. Genel olarak dolap olmayan bir banyo nasılsa o şekilde. Şuraya şampuanımı, saç maskemi falan koydum. Bakın şu gördüğünüz şey fakir öğrenci hayatını tamamıyla yansıtan bir şey.
Ev turuna salondan devam ediyoruz ve size salondaki en sevdiğim köşeyi göstereceğim. Hatta genel olarak evdeki en sevdiğim köşe de denebilir. Sanırım evde kitaplığımın olmamasını avantaja çevirdim. Bu serinin şu ve aşağısında bulunan kitapları annemin doğum günü hediyesiydi. Burada beni en çok üzen şey sanırım şu çiçeğin hali. Evime hiçbir şekilde güneş girmediği için bu çiçek bir türlü açamadı ve soldu. Ve açık kitaplığımın biraz üstüne baktığımızda bu erkek arkadaşımın bana doğum günü hediyesiydi. Aşırı güzel değil mi? Resmen eve apayrı bir hava kattı. Ev turuna devam edersek şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Maalesef ayakkabılığım olmadığı için ayakkabılarım açıkta. Tabii terliğim de aynı şekilde. Aslında bu askılığa genel olarak en çok kullandığım şeyleri koyuyorum. Mesela okuldan eve dönüyorum ve çantamı direkt olarak şuraya asıyorum. Kısacık bir şey söylemek istiyorum. Yerleri eve taşındığım esnada ovalaya ovalaya sildim. Hatta yıkadım denebilir. Ama izler gitmedi maalesef. Kısacası pis gibi duruyor, farkındayım ama temiz. Ve mutfak. Sanırım evim şu an olabilecek en zengin halinde. <laughs> Çünkü evime birkaç gün önce büyük tüp geldi ve aynı zamanda ocak geldi. Küçük tüp derdinden kurtulduğum için çok mutluyum. Ve burada <laughs> asla olmaması gereken bir şey. Ben çamaşır makinesi kullanmıyorum. Daha tuhaf bir şey söylemem gerekirse çamaşırlarımı elde yıkıyorum. Çamaşır makinesi almayı düşünüyor muyum? Şimdilik hayır. Ama aldığım zaman büyük ölçüde rahatlayacağım kesin. Bakar mısınız, buzdolabım tam bir öğrenci buzdolabı. Tam olarak bir kişilik öğrenci buzdolabı. Buzluğu da küçücük ama bana yetiyor. Ve damacana. Bence öğrenci evlerinde çığır açan bir şey. <laughs> Şu gördüğünüz büyük dolapta tabaklar vesaire var. Şuraya genelde yağı, bardakları vesaire koyuyorum. Şunlar bence burada aşırı tatlı görünüyor. O yüzden açık bir şekilde koydum. Ve burası da aşırı güzel gözüküyor bence. Şurayı mümkün olduğu kadar boş bırakmaya çalışıyorum. En üstteki dolap genelde pek kullanmadığım şeyleri koyduğum yer. İkinci dolap genelde abur cubur tarzı şeyleri koyduğum yer. Üçüncü ve dördüncüyü de pek kullanmıyorum. Aslında en sık kullandığım yer ikinci kısım. Şurası içinde temizlik malzemelerimin olduğu yer. Eve taşınırken o kadar çok temizlik malzemesi aldım ve hepsini de o kadar çok kullandım ki anlatamam. Burası da klasik. İçinde meyve, sebze tarzı buzdolabına konulmaması gereken şeyler var ve bakliyat. Mutfağımın ortasında şöyle klasik, hepimizin evlerinde özellikle yıllar önce kullanılan <laughs> halılardan var. Mutfaktan ilerlediğimiz zaman son oda, yani yatak odası. Girişte yatak var. Ve odamın en sevdiğim kısmı. Şu köşe. Masamı en rahat kullanabileceğim hale getirdiğimi söylesem yalan söylemiş olmam. Gördüğünüz defter benim 2021 ajandam. Laptopum. Bunu tamamen süs amaçlı koydum. Bu erkek arkadaşımın hediyesiydi. Bunlar biraz dekoratif amaçlı, biraz da gereksiz görünebilecek kalabalığı azaltmak amaçlı. İçinde çok sık kullanmadığım ve ayrı bir şekilde koyduğum zaman dağınık görünen kalemlerim var. Kalemlik olarak kullandığım kupa bardağı. Bu bardağı 2018 yılında okula ve aynı zamanda yurda başlayacağım dönemde almıştık. Annemle birlikte. 1-2 yıl boyunca çok severek kullanmıştım. Sonrasında daha çok sevdiğim kupalarım olduğu için ama bunun da hatırası olduğu için bir köşeye atmak istemedim ve sürekli görebileceğim bir yere, yani masamın üstüne kalemlik olarak koymaya karar verdim. Oldukça işlevsel olduğunu söyleyebilirim. Bu ayrıca erkek arkadaşımın annesi hediye etmişti. Çok güzel bir kutunun içinde ve gerçekten aşırı hoşuma gitmişti. Bence alabileceğim en güzel hediyelerden bir tanesiydi. Bu gördüğünüz kar küresi benim ilk kar kürem. Aynı zamanda erkek arkadaşımın hediyesi. Hayatımda aldığım en özel hediyelerden bir tanesi. Çünkü bundan önce kar kürem olmamıştı. Ve kar küresi almayı çok istiyordum. Kar kürelerini çok seviyordum. Bir gün erkek arkadaşımla telefonda konuşurken kar küresi almayı düşündüğümü, kar kürelerini çok sevdiğimi söyledim. Ve bu konuşmadan sonraki ilk buluşmada bana kar küresi hediye etmişti. Hayatımda aldığım en özel hediyelerden bir tanesiydi. Şu gördüğünüz mumlar da erkek arkadaşımın hediyesiydi. Yılbaşı hediyesiydi. Sanırım video biraz erkek arkadaşımın hediyeleri videosuna dönüyor. Bu gördüğünüz çerçeveyi yine erkek <laughs> arkadaşımla birlikte gittiğimiz bir düğünde almıştık. İçinde fotoğrafımız vardı. Farklı bir fotoğrafsa. Ama o fotoğrafı bu fotoğraf kadar çok sevmediğim için bu fotoğrafla değiştirdim. Şurada gördüğünüz tüm süsleme mi demeliyim? Her neyse, hepsini arka plandaki şey de dahil. Kendim yaptım ve aşırı hoşuma gitti. Gerçekten çok sevdim. Sanırım bir şey emek verdiğiniz zaman sizin için daha da anlamlı hale geliyor. Bu defterlerden bir tanesini bir önceki videoda göstermiştim ve bahsetmiştim. Hayallerimi yazdım defterim. Aslında içeriği sadece hayallerimi yazmamdan ibaret değil. Genel olarak geleceğe dair olan hayallerimi, düşüncelerimi, isteklerimi yazıyorum. Mesela yıl sonu değerlendirmelerimi ya da o yılın bana duygusal açıdan kattıklarını vesaire yazdığım bir defter. Aynı zamanda kişisel gelişim defterim olarak da kullanıyorum. Çok işlevli bir defter olduğunu söyleyebilirim. Bu defteri 2018 yılında Mersin Üniversitesi'nde okurken almıştım. Sanırım ilk kez tek başıma dışarı çıkmıştım. Tek başıma bir şehri gezmiştim. Gezebildiğim kadar. Ve daha sonrasında bu defteri görmüştüm. Ajanda tarzı bir şeye çok ihtiyacım vardı ve görünce çok hoşuma gitmişti. Almıştım. İkinci defter ise günlüğüm. Dışına birkaç tane sticker yapıştırdım ve çok hoşuma gitti. Bu defteri yaklaşık 5 yıldır kullanıyorum. Çok utanç <laughs> verici bir şey ama öyle. Ben yazı yazmayı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Tamamen beni rahatlatan, iyi hissettiren bir şey. Ama sebebini bir türlü çözemediğim bir şekilde günlük yazmayı pek sevmiyorum. 2021 hedeflerimden bir tanesi aslında bununla ilgili. Günlük yazmayı düzenli bir hale getirmek istiyorum. Alışkanlık edinmek istiyorum. Umarım yeni yılda bunu başarabileceğim. Şu sandalyelerin üzerinde gördüğünüz örtüyü tamamen kışın soğuğu sebebiyle koydum. Umarım yazın kalkacak. Şu köşede gördüğünüz şey sık sık şununla yer değiştiriyor. Kıyafet dolabımı detaylı bir şekilde göstermeme gerek yok bence. Bu aynayı eve taşındığım esnada aldım. Daha sonra makyaj yaparken elimden düşürüp şöyle bir hale getirdim maalesef. Dolabın ilk gözünde çoraplarım var. İkinci gözünde kullanmadığım ya da henüz açmadığım kozmetik eşyalarım var. Şurası ise biraz kitap saklama yeri gibi. <laughs> Okumayı bitirdiğim kitaplarım var. Bunları büyük ihtimalle eve giderken götüreceğim. Alt kısmında KPSS kitaplarım, defterlerim, okul kitaplarım vesaire var. Şu ise çamaşırlarımın olduğu sepet. Şu sepetin içinde gördüğünüz çamaşırların hepsini kısa bir süre sonra elimde yıkayacağım. Büyük bir eziyet. Bu Dilara'nın, yani kız kardeşimin bana doğum günü hediyesiydi. Aşırı tatlı bir şey ve yumuşacık. Arkasında şu an tam olarak göremediğiniz bir şey var. Spor matım. Şuraya sığmayan bazı eşyalarımı, saat, bileklik gibi buraya koydum. Ve kumbaram. Yavaş yavaş kumbarada para biriktirmeye başladım. Aslında Türk lirasını bu şekilde biriktirmek hiç mantıklı değil, farkındayım. Ama para biriktirebilmem için en iyi yöntem buydu. En azından alışana kadar kumbarada devam edeceğim. Ve odadaki son ama şimdilik en değerli parça soba. Bu soba eve geldiğim zaman vardı. Çok fazla kullanmayacağımı düşünüyordum ama ev o kadar soğuk ki gerçekten kutuplarda yaşadığımı düşünüyorum bazen. Şu altında gördüğünüz kutu tamamen <laughs> kutu amacını aşmış.
Ve artık sehpa olarak kullanmaya başladığım bir şey. Kutuyu sehpa olarak kullanmaktan bahsediyorum. Çok saçma geliyor olabilir ama gerçekten işlevsel, deneyebilirsiniz. Evim genel olarak bu şekilde. Bundan birkaç ay öncesine kadar kendi evime çıkmak, tek başıma yaşamayı deneyimlemek benim için gerçekleşmesi oldukça uzak bir hayaldi. Sanırım en erken 3-5 yıl sonrasında gerçekleşeceğini düşünüyordum. Düşünceme göre önce üniversiteyi bitirmeliydim. Sonrasında bir işe girmeliydim. Ardından yaklaşık bir sene kadar para biriktirmeliydim. Ve sonrasında şartlar el veriyorsa kendi evime çıkabilirdim. Ama en uzak görünen hayalim gerçekleşmek için beni o kadar bekletmedi. Aslında kendimi aniden hayalimin içinde, hayalimi yaşarken buldum. Az önce banyoyu gösterirken fakir öğrenci evi gibi bir şey söyledim. Aslında şu an yaşadığım evle ilgili hislerimi gerçek anlamda ifade eden bir cümle değildi. Sanırım aradan 5 yılda geçse, 10 yılda geçse, 20 yılda geçse, aradan geçen yıllardan sonra dünyadaki en güzel evde yaşıyor olsam bile şu an yaşadığım ev benim için her zaman çok özel ve çok önemli olarak kalacak. Her ne kadar bazen dondurucu soğuklarla karşılaşıyor da olsam benim için yeri her zaman ayrı olacak. Çünkü tek başıma yaşadığım, en büyük hayalimi gerçekleştirebildiğim ve bana ait olan ilk ev. Bu videodan sonra sanırım 2022 yılına denk gelecek bir zaman diliminde çok güzel bir seriye başlayacağım. Henüz seriye bir isim bulamadım. Yalnız yaşama günlükleri olabilir, öğrenci evi günlükleri olabilir. Bu tarz bir isimle çok tatlı bir seri gelecek. Aslında aklımdaki isim taslaklarından içerik hakkında biraz fikriniz olmuştur. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şurada görebileceğiniz Instagram hesabımda daha fazla aktifim. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.